Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde bin yedi yüz otuz dokuz sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu ile ilgili ikinci dersimizi işleyeceğiz. Başlayalım. Türk Milli Eğitim Sistemi'nin genel yapısı. Arkadaşlar, Türk Milli Eğitim Sistemi'nin genel yapısına baktığımız zaman örgün eğitim ve yaygın eğitim olmak üzere ikiye ayrılmaktadır. Örgün eğitim kapsamında okul öncesi eğitimi, ilköğretim eğitimi, orta öğretim ve yüksek öğretim bulunmaktadır. Yaygın eğitimde ise örgün eğitim yanında veya dışında düzenlenen eğitim faaliyetlerinin tümünü kapsamaktadır. Bu dersimizde örgün eğitim ve yaygın eğitimi anlatacağız arkadaşlar. Şimdi bunları teker teker açıklayalım. İlk olarak okul öncesi eğitimi. Okul öncesi eğitiminin kapsamına baktığımız zaman okul öncesi eğitimi mecburi ilköğrenim çağına gelmemiş çocukların eğitimini kapsar. Mecburi ilköğrenim çağı neydi? otuz bir Aralık tarihi itibariyle yetmiş iki ayını dolduran çocukların eğitimini kapsıyordu. Dolayısıyla otuz bir Aralık tarihi itibariyle yetmiş iki ayını doldurmayan çocuklar okul öncesi eğitim kapsamına girmektedir. Bu eğitim isteğe bağlıdır. Okul öncesi eğitimin amaç ve görevleri çocukların beden, zihin ve duygu gelişmesini ve iyi alışkanlıklar kazanmasını sağlamak, onları ilk öğretime hazırlamak, şartları elverişsiz çevrelerden ve ailelerden gelen çocuklar için ortak bir yetişme ortamı yaratmak, çocukların Türkçeyi doğru ve güzel konuşmalarını sağlamak okul öncesi eğitimin amaç ve görevleri arasındadır. Kuruluş, okul öncesi eğitimin kuruluş şekillerine bakalım. Okul öncesi eğitim kurumları bağımsız anaokulları olarak kurulabileceği gibi gerekli görülen yerlerde ilköğretim okuluna bağlı ana sınıfları halinde ve ilgili diğer öğretim kurumlarına bağlı uygulama sınıfları olarak da açılabilir. Okul öncesi eğitim kurumlarının nerelerde ve hangi önceliklere göre açılacağı Milli Eğitim Bakanlığı'nca hazırlanacak bir yönetmelikle düzenlenir diyoruz. Evet arkadaşlar, okul öncesi eğitimi bitirdik. Şimdi de ilköğretim eğitimine geçelim. İlköğretim eğitimi. İlköğretimin kapsamına baktığımız zaman mecburi ilköğretim çağı altı on dört yaş grubundaki çocukları kapsar. İlkokulların birinci sınıflarına o yılın otuz bir Aralık tarihinde yetmiş iki ayını dolduran çocukların kaydı yapılır. Arkadaşlar, bu ifade aynı şekilde iki yüz yirmi iki sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na da geçmektedir. Dolayısıyla bu iki kanun birbirine benzemektedir. Ancak çocuğun gelişim durumuna bağlı olarak okula erken başlaması veya kaydının ertelenmesiyle ilgili hususlar yönetmelikle düzenlenir. İlköğretimin amaç ve görevleri, her Türk çocuğuna iyi bir vatandaş olmak için gerekli temel bilgi, beceri, davranış ve alışkanlıkları kazandırmak, onu milli ahlak anlayışına uygun olarak yetiştirmek, her Türk çocuğunu ilgi, istidat ve kabiliyetleri yönünden yetiştirerek hayata ve üst öğrenime hazırlamak ilköğretimin amaç ve görevleri arasındadır.
İlk öğretimin son ders yılının ikinci yarısında. Evet arkadaşlar, ilk öğretimin son ders yılının ikinci yarısı demek ne oluyor? sekizinci sınıfın ikinci döneminde öğrencilere orta öğretimde devam edebilecek okul ve programların hangi mesleklerin yolunu açabileceği ve bu mesleklerin kendilerine sağlayacağı yaşam standardı konusunda tanıtıcı bilgiler vermek üzere rehberlik servislerince gerekli çalışmalar yapılır. Kuruluş, ilk öğretimin kuruluşu nasıl oluyor buna bakalım. Şimdi ilk öğretim kurumları, ilk öğretim kurumlarının ilkokul ve ortaokul olarak bağımsız okullar halinde kurulması esastır. Ancak imkan ve şartlara göre ortaokullar ilkokullarla veya ortaokullar liselerle birlikte de kurulabilir. Kuruluş şekilleri, İlköğretim kurumları dört yıl süreli ve zorunlu ilkokullar ile dört yıl süreli zorunlu ve farklı programlar arasında tercihe imkan veren ortaokullar ile İmam Hatip ortaokullarından oluşur. Ortaokullar ile İmam Hatip ortaokullarında lise eğitimini destekleyecek şekilde öğrencilerin yetenek, gelişim ve tercihlerine göre seçimlik dersler oluşturulur. Ortaokul ve liselerde Kur'an-ı Kerim ve Hazreti Peygamberimizin hayatı isteğe bağlı seçmeli ders olarak okutulur. Evet arkadaşlar, ortaokul ve liselerde Kur'an-ı Kerim ve siyer dediğimiz Hazreti Peygamberimizin hayatı isteğe bağlı seçmeli ders olarak okutulur. Bu okullarda okutulacak diğer seçmeli dersler ile İmam Hatip ortaokulları ve diğer ortaokullar için oluşturulacak program seçenekleri bakanlıkça belirlenir. Nüfusun az ve dağınık olduğu yerlerde arkadaşlar burası önemli. iki yüz yirmi iki sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'ndan da bu ifade geçmektedir. Nüfusun az ve dağınık olduğu yerlerde köyler gruplaştırılarak merkezi durumda olan köylerde ilköğretim bölge okulları ve bunlara bağlı pansiyonlar, gruplaştırmanın mümkün olmadığı yerlerde de yatılı ilköğretim bölge okulları dediğimiz YİBO okulları kurulur. Evet arkadaşlar, okul öncesi eğitimi ve ilköğretim eğitimini bitirdik. Şimdi de orta öğretime geçelim. Orta öğretim. Orta öğretimin kapsamına baktığımız zaman orta öğretim, ilk öğretime dayalı dört yıllık zorunlu örgün veya yaygın öğrenim veren genel mesleki ve teknik öğretim kurumları ile MESEM dediğimiz mesleki eğitim merkezlerinin tümünü kapsamaktadır. Bu okul ve kurumları bitirenlere bitirdikleri programın özelliğine göre diploma verilir. Ancak mesleki eğitim merkezi öğrencilerinin diploma alabilmeleri için, yani MESEM öğrencilerinin diploma alabilmeleri için Milli Eğitim Bakanlığı'nca belirlenen fark derslerini tamamlaması zorunludur. Orta öğretimden yararlanma hakkı, ilk öğretimini tamamlayan ve orta öğretime girmeye hak kazanmış olan her öğrenci orta öğretime devam etmek ve orta öğretim imkanlarından ilgi, istidat ve kabiliyetleri ölçüsünde yararlanmak hakkına sahiptir. Orta öğretimin amaç ve görevleri, bütün öğrencilere orta öğretim seviyesinde asgari ortak bir genel kültür vermek suretiyle onlara kişi ve toplum sorunlarını tanımak, çözüm yollarını aramak ve yurdun iktisadi, sosyal ve kültürel kalkınmasına katkıda bulunmak bilincini ve gücünü kazandırmak, Öğrencileri çeşitli program ve okullarla ilgi, istidat ve kabiliyetleri ölçüsünde ve doğrultusunda yüksek öğretime, evet arkadaşlar burası önemli, yüksek öğretime veya hem mesleğe hem de yüksek öğretime veya hayata ve iş alanlarına hazırlamak orta öğretimin amaç ve görevleri arasındadır. Arkadaşlar bunlar içerisinde işte aşağıdakilerden hangisi ilk öğretimin amaç ve görevleridir, orta öğretimin amaç ve görevleri arasında değildir şeklinde sorular karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla bunların içeriğini öğrenmemizde fayda olacaktır. Orta öğretimin kuruluşuna bakalım. Orta öğretim çeşitli programlar uygulayan liseler ile mesleki eğitim merkezlerinden meydana gelir. Nüfusu az ve dağınık olan ve Milli Eğitim Bakanlığı'nca gerekli görülen yerlerde orta öğretimin genel mesleki ve teknik öğretim programlarını bir yönetim altında uygulayan çok programlı liseler kurulabilir. Orta öğretim kurumlarının öğrenim süresi uygulanan programın özelliğine göre Milli Eğitim Bakanlığı'nca tespit edilir. Orta öğretimde yönetme. Arkadaşlar bu kısım sorularda karşımıza çıkmaktadır. Yönetme ilk öğretimde başlar. Yanılmaları önlemek ve muhtemel gelişmelere göre yeniden yöneltmeyi sağlamak için orta öğretimde de devam eder. Evet arkadaşlar bu kısımla ilgili diyelim ki yönetme nokta noktada başlar. Yanılmaları önlemek ve muhtemel gelişmelere göre yeniden yöneltmeyi sağlamak için nokta noktada devam eder de ve boşluk olan kısma hangileri gelmektedir şeklinde sorular karşımıza çıkmaktadır. Yönetme esasları ve çeşitli programlar veya orta öğretim okulları arasında yapılacak yatay ve dikey geçiş şartları da Milli Eğitim Bakanlığı'nca düzenlenir. Yüksek öğretime geçiş. Lise veya denge okulları bitirenler yüksek öğretim kurumlarına girmek için aday olmaya hak kazanır. Hangi yüksek öğretim kurumlarına hangi programları bitirenlerin nasıl girecekleri giriş şartları Milli Eğitim Bakanlığı ile işbirliği yapılarak Yükseköğretim Kurulu tarafından tespit edilir. İmam Hatip Liseleri. İmam Hatip Liseleri, imamlık, hatiplik ve Kur'an kursu öğreticiliği gibi dini hizmetlerin yerine getirilmesiyle görevli elemanları yetiştirmek üzere Milli Eğitim Bakanlığı'nca açılan orta öğretim sistemi içinde hem mesleğe hem yüksek öğrenime hazırlayıcı programlar uygulayan öğretim kurumlarıdır. Güzel sanatlar eğitimi. Güzel sanatlar alanlarında özel istidat ve kabiliyetleri beliren çocukları küçük yaşlardan itibaren yetiştirmek üzere ilk öğretim ve orta öğretim seviyesinde ayrı okullar açılabilir veya ayrı yetiştirme tedbirleri alınabilir. Özellikleri dolayısıyla bunların kuruluş, işleyiş ve yetiştirme ile ilgili esasları ayrı bir yönetmelikle düzenlenir. Evet arkadaşlar, okul öncesi eğitimini bitirdik, ilk öğretim eğitimini bitirdik, orta öğretimi bitirdik. Şimdi de yüksek öğretime bakalım. Yüksek öğretim, yüksek öğretimin kapsamına baktığımız zaman yüksek öğretim orta öğretime dayalı en az iki yıllık yüksek öğrenim veren eğitim kurumlarının tümünü kapsamaktadır. Evet arkadaşlar, orta öğretime dayanan en az iki yıllık yüksek öğrenim veren eğitim kurumlarının tümünü kapsamaktadır yüksek öğretim.
Yüksek öğretimin amaç ve görevleri, öğrencileri ilgi, istidat ve kabiliyetleri ölçüsünde ve toplumun doğrultusunda yurdumuzun bilim politikasına, evet arkadaşlar yüksek öğretim denilince bu bilim kelimesi sık sık karşımıza gelmektedir. Yurdumuzun bilim politikasına ve toplumun yüksek seviyede ve çeşitli kademelerdeki insan gücü ihtiyaçlarına göre yetiştirmek, çeşitli kademelerde bilimsel öğretim yapmak, yurdumuzu ilgilendirenler başta olmak üzere bütün bilimsel, teknik ve kültürel sorunları çözmek için bilimleri genişletip derinleştirecek inceleme ve araştırmalarda bulunmak, yurdumuzun türlü yönde ilerleme ve gelişmesini ilgilendiren bütün sorunları hükümet ve kurumlarla da el birliği etmek suretiyle öğretim ve araştırma konusu yaparak sonuçlarını toplumun yararlanmasına sunmak ve hükümetçe istenecek inceleme ve araştırmaları sonuçlandırarak düşüncelerini bildirmek, araştırma ve incelemelerin sonuçlarını gösteren bilim ve tekniğin ilerlemesini sağlayan her türlü yayınları yapmak, Türk toplumunun genel seviyesini yükseltici ve kamuoyunu aydınlatıcı bilim verilerini sözle, yazıyla halka yaymak ve yaygın eğitim hizmetlerinde bulunmak yüksek öğretimin amaç ve görevleri arasındadır. Evet arkadaşlar, dediğim gibi yani okul öncesi eğitimin, orta öğretimin, ilk öğretimin ve yüksek öğretimin amaç ve görevleri sorularda sıkça karşımıza gelmektedir. Bunları öğrenelim. Şimdi de yüksek öğretimin kuruluş şekillerine bakalım. Yüksek öğretim kurumlarına baktığımız zaman toplamda yedi tane yüksek öğretim kurumumuz bulunmaktadır. Bunlar üniversiteler, fakülteler, enstitüler, yüksek okullar, konservatuvarlar, meslek yüksek okulları, uygulama ve araştırma merkezleri yüksek öğretim kurumları arasındadır. Bununla ilgili aşağıdakilerden hangisi yüksek öğretim kurumları arasındadır veya değildir şeklinde sorular karşımıza geliyor. Dolayısıyla bu yedi tane aklımızda bulunsun. Yüksek öğretimin düzenlemesi. Yüksek öğretim, milli eğitim sistemi çerçevesinde öğrencileri lisans öncesi, lisans ve lisansüstü seviyelerinde yetiştiren bir bütünlük içinde düzenlenir. Bu bütünlük içinde çeşitli görevleri yerine getiren ve farklı seviyelerde öğretim yapan kuruluşlar bulunur. Farklı seviyeler ve kuruluşlar arasında öğrencilere kabiliyetlerine göre yatay ve dikey geçiş yolları açık tutulur. Yüksek öğretimin paralı oluşu. Yüksek öğretim paralıdır. Başarılı olan fakat maddi imkanları elverişli olmayan öğrencilerin kayıt ücreti, imtihan harcı gibi her türlü öğrenim giderleri burs, kredi, yatılılık ve benzeri yollarla sağlanır. Öğrenim harç ve ücretlerinin tutarları ve bunların ödenme tarzları ile burs ve kredilerin tutarları ve bunların veriliş esasları Maliye Bakanlığı ile birlikte hazırlanacak yönetmelikle tespit edilir. Bazı alanlar için mecburi hizmet karşılığı öğrenci yetiştirilmesi hakkındaki hükümler de saklıdır diyoruz. Yüksek öğretim planlaması. Yüksek öğretimde öğretim elemanlarından, tesislerden ve öğrencinin zamanından en verimli bir şekilde yararlanmayı mümkün kılacak ve çeşitli bölgelerdeki yüksek öğretim kurumlarının dengeli bir şekilde gelişmesini sağlayacak tedbirler alınır. Yüksek öğretimin bütününü kapsayan ve orta öğretimle ilgisini sağlayan bir planlama düzeni kurulur diyoruz.
Evet arkadaşlar, Türk Milli Eğitim Sistemi'nin genel yapısından örgün eğitim kapsamını bitirdik. Yani okul öncesi eğitimi, ilk öğretim eğitimi, orta öğretim ve yüksek öğretimi bitirdik. Şimdi de yaygın eğitime geçiyoruz. Yaygın eğitim, örgün eğitimin yanında veya dışında düzenlenen eğitim faaliyetlerinin tümünü kapsar. Yaygın eğitim, yaygın eğitimin kapsam, amaç ve görevlerine bakalım. Yaygın eğitimin özel amacı, milli eğitimin genel amaçlarına ve temel ilkelerine uygun olarak örgün eğitim sistemine hiç girmemiş yahut herhangi bir kademesinde bulunan veya bu kademeden çıkmış vatandaşlara örgün eğitimin yanında veya dışında okuma yazma öğretmek, eksik eğitimlerini tamamlamaları için sürekli eğitim imkanları hazırlamak, çağımızın bilimsel, teknolojik, iktisadi, sosyal ve kültürel gelişmelerine uymalarını sağlayıcı eğitim imkanları hazırlamak, milli eğitim değerlerimizi koruyucu, geliştirici, tanıtıcı, benimsetici nitelikte eğitim yapmak, toplu yaşama, dayanışma, yardımlaşma, birlikte çalışma ve örgütlenme anlayış ve alışkanlıkları kazandırmak, iktisadi gücün arttırılması için gerekli beslenme ve sağlıklı yaşama şekil ve usullerini benimsetmek, boş zamanlarını iyi bir şekilde değerlendirme ve kullanma alışkanlıklarını kazandırmak, kısa süreli ve kademeli eğitim uygulayarak ekonomimizin gelişmesi doğrultusunda ve istihdam politikasına uygun meslekleri edinmelerini sağlayıcı imkanlar hazırlamak, çeşitli mesleklerde çalışmakta olanların hizmet içinde ve mesleklerinde gelişmeleri için gerekli bilgi ve becerileri kazandırmak yaygın eğitimin amaç ve görevleri arasındadır arkadaşlar. Yaygın eğitimin kuruluş şekillerine bakalım. Yaygın eğitim, örgün eğitimle birbirini tamamlayacak, gereğinde aynı vasıfları kazandırabilecek ve birbirinin her türlü imkanlarından yararlanacak biçimde bir bütünlük içinde düzenlenir. Yaygın eğitim genel ve mesleki teknik olmak üzere iki temel bölümden meydana gelir. Bu bölümler de birbirini destekleyici biçimde hazırlanır diyoruz. Son olarak koordinasyon. Genel mesleki ve teknik yaygın eğitim alanında görev alan resmi, özel ve gönüllü kuruluşların çalışmaları arasındaki koordinasyon Milli Eğitim Bakanlığı'nca sağlanır. Genel yaygın eğitim programlarının düzenleniş şekli yönetmelikle tespit edilir. Mesleki ve teknik yaygın eğitim faaliyetlerini yürüten bakanlıklar ile özel eğitim kurumları ve resmi ve özel işletmeler arasında Milli Eğitim Bakanlığı'nca sağlanacak koordinasyon ve işbirliğinin esasları da kanunla düzenlenir diyoruz. Evet arkadaşlar, bin yedi yüz otuz dokuz sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu ile ilgili ikinci dersimizi burada bitiriyoruz. Eğer ki videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma da abone olmayı unutmayın. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.